Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Barbaros'u sevenler, beğenenler ve destekleyenler videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Davranışları ve hırsıyla TV8 ekranlarında yayınlanan MasterChef 2020'ye damga vuran ve finale kalan Barbaros Yoloğlu sosyal medya hesabından yaptığı itirafla gündeme bomba gibi düştü. 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel bir paylaşım yapan Yoloğlu cinsel yönelimi hakkında şunları yazdı. Bu zamana kadar yakından uzaktan herkes nasıl davranmam gerektiğini, nasıl düşünmem gerektiğini, hatta nasıl sevmem gerektiğini öğretmişti. Ben de öğrendiğimi zannetmiştim. Ama öyle bir şey oluyor ki bildiğim tüm doğrularla yanlışlarım birbirinin içinde denize düşen kar tanesi gibi eriyip kayboldu. Aşk için tek renk verdiler. Çektiğimiz ve çektirdiğimiz tüm acılar o renk içindi. Benim aşkım rengarenk ve belki bir gün tüm renklerimizi elimizden aldığınızı düşünebilirsiniz. Bizi fabrika bacalarından çıkan duman renginin içinde mahkum edip zehirlediğinizi düşünebilirsiniz. Ama her yağan yağmurun ve esen fırtınanın ardından doğuracağımız güneşte gökyüzünü gökkuşağı ile boyayacağız açıklamasını paylaştı. Barbaros Yoloğlu'nun 30 binin üzerinde beğeni alan 14 Şubat paylaşımına takipçilerinden çok sayıda yorum geldi. Bu isimlerden biri de Somer Sivrioğlu oldu. MasterChef Türkiye yarışmasının jüri üyesi Somer Sivrioğlu, Barbaros Yoloğlu'nun paylaşımına aşk aşktır şeklinde yorum yazdı. Arkadaşlar, ben bu yorumun çarpıtılma olduğunu düşünüyorum. Barbaros'un bu yorumu bana göre şu insanların art niyetli düşünceleri gibi olmadığını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.